Gördüğümüz ve sahip olduğumuz her şeyin sadece beynimizde oluşan görüntüsüyle muhatabız. Az sonra izleyeceğiniz konu, 21. yüzyılda bilim dünyası tarafından kesin olarak ispatlanmış bir gerçektir. Bu filmi izlerken size televizyonun kaç metre uzağınızda olduğu sorulsa muhtemelen birkaç metre dersiniz. Fakat doğru cevap bu değildir. Çünkü siz birkaç metre ilerideki televizyonu değil, beyninizin algı merkezindeki televizyonu seyrediyorsunuz. Sizin gördüğünüz dışınızdaki televizyon değil, beyninizdeki görme merkezinizde oluşturulan televizyon görüntüsüdür. Dışarıdan beyninize giden elektrik sinyalleri bir görüntü olarak algılanır. Bu gerçek Allah'ın çok büyük bir mucizesidir. Çünkü Allah, etten, yağdan, proteinden oluşan minicik bir noktada renkli, ışıklı, derinlik hissi veren, hiçbir bulanıklığı, kayması veya kararması olmayan, kusursuz netlikte ve kalitede bir görüntü yaratmaktadır. Gerçekte herkes, kafatasının içinde beynine yerleştirilmiş küçücük bir odada yaşar. Hiçbir insan ne yaparsa yapsın kafatasının içindeki bu odadan dışarı asla çıkamaz. Beyninde gördüklerinin asıllarına asla ulaşamaz. Bu bilimsel gerçek, Allah'ın yaratışındaki ihtişamı ve benzersizliği göstermesi açısından çok önemlidir. Şu önemli gerçeği unutmayın. Maddenin aslına asla ulaşamayız. Biz ancak beynimizde gördüklerimizi yaşarız.
Mesela konuşuyoruz şu an, beynimiz içinde konuşuyoruz. Bizi seyrediyor herkes televizyondan. Televizyonu seyrediyor zannediyor. Halbuki beynin içindeki şu kadarcık yeri seyrediyor. Herkesin televizyonu kafası içindedir. Herkesin özel televizyonu vardır. Allah'ın yarattığı özel televizyonu seyreder herkes. Dışarıdaki televizyonu hiç kimse seyredemez. Dışarıdaki televizyonun ışığı yok ki seyretsinler. Simsiyah karanlıktır, saydamdır. O elektromanyetik dalga yayar dışarıdaki televizyon. Herkes beynindeki özel şahsi televizyonunu seyreder. O da şu kadar yerde olur. Tam renkli olarak seyrederler. Ve stereo sesle seyrederler. Herkesin ayrı özel mülküdür. Allah tarafından özel yaratılır kafasında.
Bir deniz manzarasını seyrettiğinizde bu çok zevk aldığınız görüntünün gerçekte beyninizdeki haliyle muhatap olursunuz. Yani siz dışarıdaki gerçek denizi görmez, beyninizde oluşan kopyasını seyredersiniz. Görme merkezinizde tek bir ışık, tek bir renk veya kıpırtı bile yoktur. Çünkü kafatasınız ışığı içeri geçirmez. Ama siz bu zifiri karanlıkta masmavi denizleri, yemyeşil ağaçları, rengarenk çiçekleri, güneşin pırıltılarını ve renklerin her tonunu görebilirsiniz.
Gemiyle kıtalar arası yolculuk yaptığını, kilometrelerce mesafe kat ettiğini zanneden biri aslında bir adım bile yol kat etmemiştir. Çünkü bir gemide yolculuk yaptığını zannederken gerçekte beyninin içinde gerçekleşen yolculuğu izlemiştir. Şu anda yanınızda bulunmayan bir arkadaşınızı gözünüzün önüne getirin. Onu bütün netliğiyle görüyorsunuz. Saçının rengini, sesinin tonunu hayalinizde çok net olarak canlandırdığınız bu insanı kim izliyor? İnsanın beyninin içindeki görüntüyü görüyorum diyen, beyninin içinde duyduğu sesleri duyuyorum diyen, kendi varlığının şuurunda olan bu varlık, Allah'ın insana vermiş olduğu ruhtur. Ruhumuz, beynimizde oluşan görüntüleri izlemektedir. Peki bu görüntüleri oluşturan kimdir? Kapkaranlık beynimizin içinde ışıklı, rengarenk, aydınlık görüntüleri oluşturan, küçücük bir mekanda koskoca bir dünyayı meydana getiren insanın beyni olabilir mi? Böyle bir et parçası en ileri teknolojiyle üretilmiş televizyonlardan daha net, renkleri son derece canlı olan bir görüntü oluşturabilir mi? Veya bu ıslak et parçası en gelişmiş müzik setinden daha kaliteli, daha net, cızırtısız, stereo bir ses meydana getirebilir mi? Beyin gibi yaklaşık 1,5 kilo ağırlığındaki bir et parçasının bu kadar kusursuz algılar oluşturabilmesi elbette imkansızdır.
Yani ünlü markalar daha hala insan beyninde oluşan bu görüntü mekanizmasının milyonda birini yapamadılar. Şu kadarcık etten oluşuyor. Televizyondaki alet edevata bir bakın. Dünyanın en kaliteli görüntüsü oluşuyor. 3 boyutlu. Hatta görüntü kalitesinden dolayı gerçekten var zannediyor adamlar.
Bu gerçeği görmezden gelmeyin ve mutlaka üzerinde düşünün. Ruhumuza tüm görüntüleri gösteren, tüm sesleri duyuran, ruhumuzun zevk alması için tüm tatları ve kokuları yaratan, tüm alemlerin Rabbi, her şeyin yaratıcısı olan Allah'tır. Tek mutlak varlık Allah'tır. Ve O'nun varlığı her yeri sarıp kuşatmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, önlerindekini ve arkalarındakini bilir. Onlar ise dilediği kadarının dışında O'nun ilminden hiçbir şeyi kavrayıp kuşatamazlar. O'nun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onların korunması ona güç gelmez. O pek yücedir, pek büyüktür.